Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanıma beni öldürmesi için
Seni öldürmek için ben bir suikastçıyım. Elimde gördüğün elektroşokla öldüreceğim Ece XD'ciğim. Kaçabildiğin yere kaç. Seni bulacağım. Ama önce patenlerimi çıkarmalıyım. Beni bekle Ece.
Ben bebek olabilir miyim?
Olamazsın Ece.
Olabilirim. Tamam, olamam. Şimdi sen kulenin olaya git. Bu da benim.
Ece ben istediğim yerde dururum. Seni takip edeceğim.
Hayır, takip edemiyorsun.
Gel buraya Layla. Ece ne oluyor?
Sana kar tanesi fışkırtıyor. Yani hortum.
Layla senin işini bitireceğim.
Yo, bitiremezsin Layla'nın da benim.
Benim işimi bu zamana kadar kimse bitiremedi. Senin adın ne kızım?
Ne yapayım?
Adım Canfeza gibi gözükür. Ama ben onun kanal üyesi olan Canfeza değilim. Haberin olsun. Neredesin? İlk Layla'yı alacağım. Sonra seni. Ece X'de. Layla'cığım neredesin? Ece beni kurtarır mısın? Bu manyak da kim?
O bizi öldürmesi için bir tane suikastçı çağırdım. O.
Selam Ece. Kaçmayı ister misin Ece?
Neredesin?
Layla. Ece kaç.
Kaçıyorum Layla. Elimden geleni yapacağım.
Layla'yı alacağım. Layla korktu. Korktun mu? Bu benim normal sesim değil mi? Normal.
Şimdi dur ben.
Bu normal sesim değil mi? Ya yanımda bir arkadaşım daha var da onun adı.
Hemen Layla'yı ben odada uyutmuşum ve sen de onu yakalamışsın.
Görüşürüz Layla.
Aa! Seni var ya Ece, belan olacağım. Aa!
Arkadaşlar bu videodan sonra Layla beni öldürecek. Şimdi hokus pokus. Kartopu gel. Kartopu.
Merhaba.
Bir tane seri katil çağırdık. Bizi yakalaması için
Seni mi yakalayacak yani?
ikimizi de yakalayacak.
Ben istemiyorum. Şakir'i çıkar.
Tamam, Şakir'i çıkarıyorum.
Kartopu. Dız. Aa!
Şimdi dur, Şakir geldi.
Ne oluyor bebeğim?
Bizi öldürmesi için bir tane seri katil
Bebeğim sen manyak mısın? Peşimizde ya kız. Evet peşinizdeyim ve seni bırakmayacağım.
al bunu. Şakir'e beni.
Şakir. İlk Şakir Ece. Aa bebeğim, intikamım çok acı olacak. Görüşürüz aşkım.
Ne, şimdi Neşeli gelsin. Bu da son ama daha yok bende. Maya yok.
Neşeli. Ne oluyor?
Seni öldürecek Neşeli.
Ne oluyor Ece?
Seni öldürmüş.
Ne oldu, ben bir şey yapmadım. Maya'ya ne oldu?
Gel.
Kartopu yaşa ama.
Gel.
Ece.
<laughs> Yere düş. Gel. Beni öldürme, bunu öldür.
İlk petler zaten. Ne? Ece beni çabuk koy. Ece. Ece.
Şimdi gitti.
Oo.
Şimdi kar topu.
Merhaba. Ece kaç.
Geçiyorum.
Görüşürüz. Ece. Kaç elmas kaç altın diye anlaştık. Ha elmas değil, ben birlik ayıcığını istiyorum.
Tam pet diye. Pet diye yani az.
Evet. Kartopu gel buraya.
Kar topunu yakala.
La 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 la. İlk önce
Şimdi dur ben Neşeli.
Ece. Ece sıra sende. Ece gel buraya. Hiçbir yere gidemezsin. Ya iki pet verirsin ya da gidersin. 5 pet vereceksin Ece.
Tamam.
Gel bakalım.
Dur. Öbür petler gitti Layla Şahin Neşeli.
Hepsi bende. Layla'yı kendi hesabıma aktardım.
Al. Donumu da vereyim.
Ece saçmalıyorsun.
Ay.
Ben bir pet koyarım Ece. Onu da ne koysam?
Ne istiyorsun söyle adını.
Bakacağım petlerine Ececiğim. Bekle bekle.
87 var.
Bir kurbağa alırım Ece. İki ayaklı kurbağa yok mu senin?
Kurbağa yaz.
Bir bunu isterim.
5 tane alacağım.
Bir hamster.
2.
Bu kıyamet topotam.
Ay.
Efsanevilere mi geçsek? Bence bu olur.
Ve son petini seçiyor.
Ben 7 pet istiyorum. Yoksa elektroşokla gidersin.
Zaten 6 tane koyma var. Bu da son ama. 7 tane yok.
Ece en zor petini alacağım. Stitch.
Yeni gelen. Ver bana.
Evet Ececiğim. Bana bir buket yaptın. Ece görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Artık Ece XD'nin kanalına abone olup like atmazsanız
Hayır atın.
O ses kimindir? Abone olup like atmazsanız Ece XD'yi bir daha görmezsiniz. Abone olun, like atın. Yoksa Ece XD'yi unutun. Görüşürüz.